Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videodan merhaba. Bugün arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bugün size ilk başta bir şey göstereceğim. Arkadaşlar iyi bakın. Bakın. Buraya gidiyorsunuz. Crazy Killer hesabımız artık tam tamına 6761 kupa. Bu hesabımızı bugün tam tamına 7000 kupa yapmaya çalışacağız. 300 kupa sonra 7000 kupa oluyoruz. Ve Frank açtım arkadaşlar. Biz bu kupaları yine geçemedik abi. Bakın üstünü üstlük. Bakın. Burada yeni savaş, bir dakika. En çok kupa. Bakın. 0 0 0 11 19. Bugün 300 kupa yapacağız. Arkadaş bunların toplamı, bir dakika bir hesaplama yapmam lazım. 90 90 90 bir 300 kupa kasmamız zor. Ama biz ne yaparız arkadaşlar? Zoru başarırız. Ondan dolayı like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle Brawl Stars videolarının daha gelmesini istiyorsanız ve burada arkadaşlar Brawl Stars'taki Tony'ye sesleniyorum. Lütfen Türk karakter getirin. Finx'e bak. Arabik getirmişler. Lan Çin bile var koyayım. Bir Türk getirmemişler ya. Piper Türk'e benziyor da neyse de. Ama o Türk değil aga. Ben bu arada Mega Piper'ı aldım. Öldük. Yani Allah Allah. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hadi. Gel. Demek üçe bir ha. Tamam babyler. Şşş. Sen orada dur bakayım küçük kız. İşte bu, gördün.
Ne oldu?
Sonra şöyle yapalım.
Ne oldu? Ha?
Şöyle ana sik. O tam takım bu. Hayır, APK kalma, APK kalma. Çimenlere girme, çimenlere girme. Motoru bağırtma, motoru bağırtma, motoru bağırtma. Rastgele sallıyoruz. Arkadaşlar bir koruyalım. APK kaldı. Çimeni vur. Ah.
Şu anda var ya, kim kimi yiyorsa öyle bir marka. Ağlayın ağlayın. Babalar sözünü tutar. Sını dinleme yatar. Ba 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 pat. Ya bakalım. Supercell. O da mı Supercell? Lan kardeş, bugünün maçları efsanevi olacak. Aynı açacağın efsanevi savaşçı gibi. Sonraki savaşçı gibi. Lan efsanevi savaşçı diyor. Efsanevi bir şey vermiyorsun ki sen, nasıl mı açacağız kardeş lan? Vur. Ses deneme 1 2 3. Piper kanı. Ha, bu arada size ünvanlarımı göstereceğim. Herkes kostüm aldı. Çünkü bedava kostüm, bedava karakter verdiler herkese. Ondan dolayı bende de vardı ama evet, Nani'yi kasarım ben büyük ihtimalle 200 kupaya. 200 kupa çok mu olur bilmiyorum. Çünkü karakterin canı az. Canı az olmasa bir 1000 kupaya kasarız. O abartma. Hesabımda 1000 kupa karakter yok. Ha, bu arada size bir şey daha göstereceğim. Bu maçtan sonra bir dakika. Abinize gelin. Hayır. Bu arada ben öldüm. Net öldüm bu arada. Bak net. Bak görüyor musun? Katil.
Rabia.
Oğlum ölmedim la.
Rabia.
Ölmedim la.
Bir ATM'yi altı kapatıyor kızım.
Şöyle.
Çamaşırı girişi çepen bana anam hasta.
Uy. 2'de 1.
Babam.
Mango, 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 mango.
Ağladım, bakıyorum, anam Mehmet'i de mektuba.
Dü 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 dü. Oğlum ağlatıyoruz ebeleri ya.
Anam
Ağlatıyoruz. Ağlatıyoruz. Alın, anını alır. Geldiler amca, neredeler? Beşiktaş'ta yürü. Arkadaşlar ondan sonra bakın size göstereceğim. Ve 100 kupa yaptık. Sonunda 100 kupa yaptık. Profile giriyorum. Üstüne üstlük bir şey daha göstereceğim.
Şuraya aç, ben şuraya çıkacağım.
Burada geç.
Buraya aç, ben geliyorum.
Ben hesabım mavi.
Ben diyor.
Ben mavi yaptım arkadaşlar.
Açıyor tuvalete gidecekler, çok aç.
Hesabı. O mavi yaptım arkadaşlar hesabı.
Allah'ım ağzım olur ya. Çok var Allah bize be.
Üstüne üstlük. Bakın. 3. Bakın bu kadar şeyim var. Üstüne üstlük bu kadar şeyim var. Üstüne üstlük bu kadar şeyim var. Üstüne üstlük. Star Metrosu sörfçileri şeker mi şaka mı? Kanında var, ünvanım var. Önceden bir ünvanım bile yoktu. Artık 3 var. Ve arkadaşlar kayıt seviyemiz ne söyleyeyim mi? Kayıt seviyemiz 3900 yani arkadaşlar bayağı bir yüksek. Bir dakika bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, maça girdim.
Üşüyorum.
Maça girmedim doğrusu. Şöyle yatayım azıcık. Oh be.
Üş, sırtını.
Arkadaşlar benim ağrıdı.
Ulan şuraya vereceğim sırtını.
Arkadaşlar bakalım.
Sen buraya sırtını ayakını ben sırtını vereceğim.
Ben karakterimi bulamadım şu.
Üşüyorum lan.
Bakın bu hemen şöyle. O başka bir şeyin de bu, neyse. Arkadaşlar ben bir şey merak ediyorum, ona bakalım. Liderlik tablosu.
Oh.
Şu an birinci 156K.
Ulan.
Tüm zamanlarınki kesin ayrı. Bakalım.
Ne oldu seni koktu?
Hayır, T neydi? End yazıyor.
Ders yapsın oğlum.
Ondan sonra bakalım.
Yani şu an olmuş bakalım.
Ne bu dünyanın en gücü?
Şu an bak 8 yaşındaki. Tarık menenjitten öldü diye.
Of. Bir dakika arkadaş. Geldim arkadaşlar, bir şey baktım da şöyle. Of of. Keşke bu hesap benim olsa hayalim.
İyi olmuş ama ya burada.
Başka mı? Ne diyor? 80 80 after. Aga ben burada nasıl gireceğim? Mango mango mango. Yavaş yavaş arkadaşlar. Hepsini yapıyoruz. Yavaş yavaş ağır ağır. Hepsini yapıyoruz.
Allah Allah.
Kaybedi. Bir düşüyoruz, bir gidiyoruz.
La karı 8 tane bir şeymiş la ya.
Şöyle bakalım.
Tüh amına kodumu.
Şöyle 66 kupalı. Bunu kasalım. Bunu da ha, bu sevgililer günü için üretildi arkadaşlar. Bakalım kaç elmasımız var. Ben bundan almam aga, buna kostüm. Bakalım başka karakterlerimize başka kostümümüz.
Allah belayı versin. Amına kodumu.
Ah, kostüm alalım bir tane.
Amına kodumu.
Dükkan. Of, aga çok iyi ya. Orası. Gelelim dükkana. Sonra ittirelim. Arkadaşlar bir dakika. Şunu ayarlıyorum. Şöyle ilerleyelim. 69. Sonra şöyle ilerleyelim. Arkadaş. Kostümler. Ama bunlar çok kötü. Ha, burada kostüm satıyorlar artık. Hala satıyorlarsa alalım. 39 109 329 TL, 439 TL,
Umut Amerika'ya bak, Amerika'ya.
39 TL.
Bakalım. Noel Baba dedesi var.
Helal olsun vallahi.
Oh, Allah'ın dediği olur. Bunu alıyoruz. Özel rozet. Jackie'yi alıyoruz. İnşallah Jackie vardır.
Vallahi.
Bir dakika, Noel'e göre tasarlayalım mı? Tamam. Şimdi sesin çünkü Jackie'mizin kostümü yok. Jackie var mı? Jackie var doğru ya. Şöyle bakalım. Bir de arkadaşlar
Helal olsun vallahi.
şöyle bir 800 6800'e kendinize iyi bakın, bay bay falan diyeceğiz.
Vallahi helal olsun.
Hadi oğlum, bir maça giremiyorsun. Kızlar vallahi perfect. Kızlar vallahi perfect. Üstümde. Sen oğlum hiç kimsede nani yok muydu la? Gidiyorlar, gidiyorlar. Bak görüyorsunuz mu? Baş karakterlerin. Gel. Kim geliyor lan karşı? Seni gelseydin. Şöyle abinize gel. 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 Ben suyun üstünde gidebiliyorum değil mi?
Ha, amına koyayım bak şöyle. Yok mu?
Ağlayın bebeler. Kızlar vallahi perfect. Oy 6800 kupaya son. Aman bekleme yapmadan girelim. İki maç. Günün önü var. Hello var. Merhaba var. Kızlar vallahi perfect. Bot geldi kesin.
Çünkü bot gibi oynuyorsun bakın. Karşıda da bot var. Büyük ihtimalle. Evet. Karşıda da bot var. Doğru ya, hiç kupa oynamıyoruz. Hadi gel buraya. Geldi. Ay arkadaşlar şimdi videonun sesin çok çıkmıştır ya. Ne yapacağız ki? Şu azıcık daha kısalım. Şöyle. Arkadaşlar şu maçı kazanalım. Şöyle. Şöyle adam olun. Adam olun. 10 kupa. Al tarihi 6799 kupayız. Duydunuz mu? 6799 kupayız. Hadi arkadaşlar 7. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Tam tamına 6799 kupayız. Buradan bir efsane bir gelse çok kötü şeyler geliyor. Hadi bakalım. 6800 kupa geliyor. 6800 kupa geliyor. 6000. Hadi bakalım. Hadi bakalım 6800 kupa geliyor. Hadi. Gelsin. Boyaya bak. 6800 kupa ne? 6000. Şöyle bir. Aa, öldük. Şöyle. 6800 kupayız. 6800 kupa. Hadi bakalım. Şöyle. Hadi oğlum gelin. 6800 kupa. 6800 kupa. Hadi bakalım. Hadi. Hadi 6800 kupa. 6800 kupa. 6810 kupa. Evet arkadaşlar. Şöyle hediyemizi alalım. 6810 kupayız. Hadi. 6810 kupayız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.